Okul açıldı, başladı dersler. Zaten hocaların hepsi bana tersler. Kopya da vermiyor bana hiç Enesler. Şaka yaptım zaten, ben kopya çekmem.
Çünkü o bir çalışkan, o bizim okulun ineği. Bu vızıltı nereden çıktı, kim sınıfa aldı bu sineği?
Şimdi size okulun neden kapanması gerektiğini anlatacağım. İlk olarak okul açıldı güzel ama hala dışarıda maymun virüsü dolaşıyor. Buna hükümet önlem almaktan çok koz olarak yakalanmamamız gerektiğini söylüyor. Bu nasıl önlem? Bu insanlar işlerine gidecek, arkadaşları ile görüşecek ama bu virüsü düşünen yok mu? Şimdi diyecekler daha virüs çok yayılmadı, bir şey olmaz. Ancak hep bu problemler bunun gibi küçük görülmesinden sonra başlıyor zaten. Küçük görürsün, sonra büyüyünce sorunu önlemen daha zor olur. Bunlar da böyle işliyor zaten abi. En iyisi Milli Eğitim Bakanlığı'na gidelim. Okulların kapanması gerektiğini söyleyelim. Bakın bu adamların şakası yok. Bill Gates koronayı yapmıştı, şimdi maymun çiçeği virüsü yaptı, geziyor etrafta. Şimdi aşı diye götümüze çip sokacaklar, kimse önlem almıyor mu? Bunlara abi benim kafam almıyor ya. Bence en iyisi okullar tatil edilsin.
Haklısın abi.
İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur.